Merhaba arkadaşlar. Sizlere hesabımıza nasıl bakiye tanımlanır kısaca ondan bahsedeceğim. Ana sayfada bulunan bakiye yükle ikonuna tıkladıktan sonra karşımıza iki adet ödeme yöntemi çıkıyor. Online ödeme, Papara ile ödeme. Online ödeme yönteminde iki adet seçeneğimiz mevcut. Kredi kartı, banka kartı, havale ve EFT yöntemi. Kredi kartı diyelim. Miktar kısmına minimum 5 TL tutarında bir rakam girmemiz gerek. 5 lira diyelim. Telefon kısmına telefon numaramızı giriyoruz ve güvenli ödeme sayfasına git dedikten sonra kart sahibinin adı, soyadı, kart numarası, son kullanma tarihi, ay, yıl şeklinde ve CVV numarasını girdikten sonra ödeme yap diyoruz arkadaşlar. Bu noktada telefonumuza bir güvenlik kodu geliyor. O kodu onayladıktan sonra hesabımıza bakiye tanımlanıyor arkadaşlar. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise havale ve EFT yöntemi. Yine aynı şekilde miktar kısmına minimum 5 TL tutarında bir rakam girmemiz gerekiyor. 5 TL diyelim. Telefon numaramızı giriyoruz. Güvenli ödeme sayfasına git dedikten sonra hangi bankadan ödeme yapacak isek o bankayı seçelim. Örnek olarak Ziraat Bankası diyebiliriz. Burada görmüş olduğunuz IBAN numarasına ödeyeceğiniz miktarı attıktan sonra 1-2 dakika sonra buradan gönderen kişinin adı, soyadı, TC kimlik numarasının son 5 hanesi, telefon numarası ve ödeme tarihini seçip ödemeyi bildir diyoruz arkadaşlar ve hesabımıza bakiyemiz tanımlanmış oluyor. İşte bu kadar basit.